Fıstıklar, eğitimimize verilen zorunlu aradan dolayı birbirimizden uzağız. Şimdi ben bu boş, boş zamanları değerlendirmek için etkinlik kitabımızın etkinliklerine baştan başlayıp ara ara yapacağım. İlk etkinliğimiz, ilk konumuz olan sevgi çiçeği. Sevgi çiçeğinin etkinliği neydi? Bu çiçekleri rengarenk boyuyoruz ya da el işi kağıtlarından filan kendimiz evde yapıyoruz. Ben şu an boyayarak birleştirmeyi tercih ediyorum. Bunları boyadıktan sonra hepsini üst üste getirip sevgi çiçeğimizi oluşturacağız.
Etkinliğimiz biliyorsunuz Sevgi Çiçeği Etkinliği. Peygamber Efendimizle çocuklar arasında geçen sevgi dolu bir diyaloğu anlatacağım sizlere şimdi. Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye yolculuk ettiğinde, peki bu yolculuğun adı neydi? Evet, hicret. Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde onun geldiğini haber alan Medineliler çok sevinmişler. Ve Peygamberimizi karşılamak için şehrin girişindeki tepelerde beklemişler. Medineli Müslüman kız çocukları da Ay doğdu üstümüze veda tepelerinden şarkısıyla Peygamber Efendimiz'i karşılamışlar. Peygamber Efendimiz onların yanından geçerken çok sevinmiş ve şu soruyu sormuş. Küçük kızlar, beni seviyor musunuz? Küçük kızlar da evet diyerek sevgi dolu çağrışmışlar. O da mutluluktan bütün yüzüne yayılan bir gülümsemeyle demiş ki ben de sizi seviyorum. Ne güzel değil mi? Peygamber Efendimizin bu sözünü duyunca çocuklar çok sevinmişler ve gülümsemişler. İşte böyle bizim Peygamber Efendimiz sevgi ve rahmet peygamberi fıstıklarım. Sevgi ve merhamet dolu örneklerle dolu hayatı. Bizler de onun gibi hayata sevgi dolu bakmalıyız. Ve birbirimizi, ailemizi, bütün Müslümanları, hayvanları, insanları, doğayı, canlı cansız bütün varlıkları sevmemiz gerekiyor. Zaten siz bunu biliyorsunuz değil mi?
Şu an çiçeklerimiz boyandı. Bunları tek tek boy sırasına göre keseceğiz ve üst üste ekleyeceğiz. Ee, sap olarak ise siz şunu yapabilirsiniz. Pipet de yapabilirsiniz. Evde atık maddeler ne varsa onu yapabilirsiniz. Ben şimdilik bunları keseceğim. Ondan sonra sapını ayarlayacağım.
Evet, gördüğünüz gibi çiçeklerimizi boy sırasına göre kestik. Şimdi sıralayayım, size göstereyim. Üçüncü, üçüncü, dördüncü ve son çiçeğimiz. Şimdi iğnemizi takıyoruz çiçeğimizin ortasından. Şu şekilde. Bunu kıvırıyoruz. Tabii ki bunu dikkat, bunu büyüklerimiz taksın. Ne dediğimi hatırlayayım diye söylüyorum. Siz bunu dikkat edin. Raptiyeniz varsa raptiye de olur. İsterseniz yapıştırıcıyla da yapıştırabilirsiniz. Bu şekilde sağlam almayı unutmuyoruz. Değerli büyükler. Şimdi ben çiçeğin sapı olarak bu boyanın rengi bitti. Bu boyanın rengi bitti. Atmıyorum ve bunu sapı olarak kullanacağım. Sonra biraz da yaprak eklemeyi düşünüyorum. Şu şekilde silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Önce iğneyi, iğnenin olduğu yere keçeli kalemimizin kapağını sabitliyoruz silikonla. Sonunda bir sürpriz var. Başka şekilde de kullanabiliriz bunu. Silikonun soğumasını bekliyoruz.
Evet, gelelim şimdi sürprize. Sizce bunu başka ne olarak kullanabiliriz? Ve şekildeki gibi farklı bir kalem ucu. Örnek. Farklı bir kalem ucumuz oldu. Bu şekilde farklı kalemlere de takabiliriz kalem ucumuzu. Gördüğünüz gibi farklı aşamalarda geçti ve sonunda çiçeğimiz ortaya çıktı. Kalemi de tak. Aynı zamanda işlevsel, işlevsel bir şekilde kalem ucu olarak da kullanabiliyoruz.